أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لله تعالى الفاتحة.
Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. El evvelu Allah, el ahiru Allah, ez zahiru Allah, el batinu Allah. Evveli, ahiri, zahiri ve batını selamlarız. Alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı, onun al ve ashabını selamlarız. Her birisi insaniyet semasının en mualla yıldızları, her birisi insaniyet mektebinin en mübarek öğretmenleri olan Resul ve Nebi Efendilerimizi, onların al ve ashaplarını selamlarız. Rabbimiz, işimizden doğruyu kolay kıl. Rabbimiz, katından destekçilerle bizleri destekle. Rabbimiz, kalbimizi ve ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzerinde sabit kıl. Baktıklarımızı görmeyi, gördüklerimizi anlamayı, anladıklarımızı hayata geçirmeyi bize nasip et. Bizi Müslümanlardan olarak yaşat, Müslümanlardan olarak öldür, salihlerin zümresine dahil et. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin ya mu'in, velhamdülillahi rabbil alemin. Vira bismillah, kudret, kudret vire inşallah. Rabbe hamdü senalar olsun. Bir ONUN Şehirleri programında yine Medine'deyiz. Hazreti Resul-i Ekrem Efendimizin, onun mübarek kardeş ve arkadaşlarının Medine-i Münevvere'deki hayatlarını, Bu hayattan bizim hissemize düşen tezahürleri tefekkür edeceğiz. Kendimize gerekli olan dersi, dermanı devşirmeye gayret sarf edeceğiz. Artık yavaş yavaş bir mübarek iklime, bir mübarek mevsime yakınlaşmaya, yaklaşmaya başladık. Artık yavaş yavaş kendi içimizde, kendi dertlerimizin muhasebesini yapmak, içinde bulunmuş olduğumuz hastalıkları, rahatsızlıkları tespit etmek ve Ramazan'dan ne isteyeceğimize karar vermek durumundayız. Rabbimiz Şaban'ı ve ardından gelecek Hazik Hekim, mübarek Ramazan'ı hakkımızda hayra, hayırlara vesile kılsın. Değerli kardeşler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, artık yavaş yavaş Ramazan-ı Şerif geliyor. Rabbimin izniyle kısa bir süre sonra bir mübarek ev sahibinin misafiri olacağız inşallah. Ufuk abi,
Evet abi, ben başlayayım yine inşallah.
okullar bitti artık.
Bitti abi çok şükür. Güzel de bir yıl geçti.
Rahatladık.
Evet abi, rahatladım artık.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi dil kurslarına gidiyorum abi. Şu an Arapça kursundayım. İnşallah Arapça kursu bittikten sonra da İngilizce kursuna başlayacağım. Yani biraz...
Aman, aman. Üniversitede okuyan bütün kardeşlerimize tavsiyemiz şudur. Almış olduğunuz üniversite diplomaları yalnızca bir araç. Üniversitede okuyan kardeşimiz bölümün ne olursa olsun 4 yıllık eğitimin içinde en az 2 yabancı dili öğrenmek zorunda. Bunlardan birisi bir batı dili, diğeri bir doğu dili olmak zorunda. Allah kendisinden razı olsun. Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh Efendimiz için denilir ki, Hazreti Abdurrahman lehçeleriyle beraber 100'e yakın lehçeyi ve dili konuşabiliyordu. Yani kendi işini görebilecek 100'e yakın dili konuşabiliyordu. Hazreti Zeyd için denilir ki Resulullah'ın duasıyla 17 günde İbranice'yi, 21 günde Süryanice'yi öğrendi. Üniversite diplomalarının bir işe yaramasını istiyorsak öncelikle şu yabancı dil problemini halletmek zorundayız. Allah razı olsun.
Amin abi cümlemizin.
Çok isabet olmuş. Hangi dil kurslarına gidiyorsun şimdi? Arapça.
Arapça ve İngilizce başlayacak ileride birkaç hafta sonra inşallah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
İnşallah abi çok şükür.
Dolu dolu bir yaz olacak inşallah.
İnşallah abi çok.
Hele bir de Ramazan orucu üzerine binince.
Evet abi inşallah öyle çok güzel olacak.
Oh. Oh. Elhamdülillah.
Ben şöyle bir giriş yapayım abi. Geçen hafta Medine Çarşısı'nı konuşmaya başlamıştık.
Eyvallah.
Bu hafta da inşallah onu devam edeceğiz.
Evet.
Şaban ayındayız abi. Her geçen gün Ramazan hilalinin etkisini üzerimize biraz daha hissetmeye başladık.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Çok şükür. Ramazan insanın kendisini hesaba çekmesine fırsat veren, işte insanın kendisini düzeltmesine fırsat veren manevi bir ortam abi. Bu bağlamda helal lokma ve insan arasındaki ilişkiyi nasıl düşünebiliriz?
Allah inşallah Ramazan'ı hayırla yaşamayı nasip etsin.
İnşallah.
Allah nasip ederse biz haftaya Ramazan özel programı yapacağız. Onun şehirlerinin bu sezon için son programı Allah nasip ederse Medine'nin Ramazan'ını konuşmak olacak. Orada da bunun üzerinde duracağız. Ramazan'ın 3 tane keyfiyeti var. 3 anlamı var Ramazan kelimesinin. 3 tane türev anlamı var. Bunlardan birincisi yağmur. Ortalığı yıkayıp tertemiz, pir pak eden bir yağmur. İnşallah Ramazan gelecek. Günahlarımızdan, içinde bulunduğumuz her türlü seyyiyeden, ruhumuzu rahatsız eden, ruhumuza maruz olan her türlü düşmandan bizi temizleyecek ve kurtaracak inşallah. İkincisi Ramazan kelimesinin ikinci anlamı biiznillahirrahman bir rüzgar. Ramazan bir rüzgar gibi gelecek inşallah. Ne kadar günah tortusu varsa, ne kadar rics, necaset tortusu varsa kalbimizde, damarlarımızda birikmiş, o mübarek, bereketli rüzgar ile beraber onu alıp götürecek. Hani böyle yağmur öncesinde gelen rüzgar vardır ya, böyle tertemiz kılar. Yağmurun işini kolaylaştırır. Arkasından yağmur iniverir. Üçüncüsü ise, Ramazan'ın üçüncü anlamı ise biiznillahirrahman bakıyorsunuz, insanların eşyanın tesviye edilmesi için tutturulmuş oldukları maniveralar, mekanizmalar vardır biliyorsunuz. Ramazan'ın üçüncü anlamı da odur. Biz Ramazan'da tesviye olacağız. Ramazan bizi böyle tutacak, bir usta gibi tertemiz kılacak. O cihetlerden, o keyfiyetlerden birisi Ramazan-ı Şerif Medine'de bir eğitim ayı olarak yaşanmakta. Her şeyiyle bir eğitim ayı, bir takva eğitim ayı olarak yaşanmakta. Bakıyorsunuz Ramazan'da en çok ön plana çıkan hususiyetlerden birisi helal yaşama, helali kazanma, helali paylaşma noktasındaki keyfiyet. Allah Resulü Efendimiz bir hadis-i şerifte diyor ki, her kim hakkı olan helal malı yiyecek olursa o onun için bereketli kılınacaktır. Ama her kim ki rızkını haram yoldan temin edecek olursa o asla doymayacaktır, doyamayacaktır. O asla kanamayacaktır. Bakıyorsunuz Ramazan keyfiyetinin en önemli hususiyetlerinden birisi nedir? Biiznillahirrahman bir Müslümanın uzanmış olduğu sofraya, ağzına götürmüş olduğu lokmaya önce sorması. Arkadaş bir dakika. Sen helal misin, haram mısın? Yine bakıyorsunuz Ramazan bize bir başka şeyin de bilgisini veriyor.
Her kim rızkını helal yoldan kazanacak olur ve o rızkını helal yolda harcayacak olursa bu toprağı ve toprağın üzerindeki tortuları temizleyip atan bir yağmur gibi onu temizler, pir pak eder. Bazı kardeşlerimizi görüyorum. Zor işler yapıyorlar. Çok zor işlerde çalışıyorlar. Akşamları bazen gece geç vakitlerde eve dönüyorken bakıyorum temizlik işçisi kardeşler, güvenlik görevlisi kardeşler. Her birisi nöbetinin başında bizim kirletmiş olduğumuz şehirleri temizlemeye çalışıyorlar. Bizim işlemiş olduğumuz suçlara karşı birer emniyet kemeri olmaya çalışıyorlar. Bazen Allah kimseyi düşürmesin, hastahanelerde sabah çok zor gelir. Hastahanelerde çalışan personeli düşünüyorum. Diyorum ki ya Rabbi bunların işi ne kadar da zor diğerlerine göre. Ama hemen aklıma bir hadisi şerif geliyor. Peygamberimiz Efendimiz diyor ki öyle dertler vardır ki, öyle meşakkatler vardır ki onların ortada kalkabilmesinin, onların yok olabilmesinin şartlarından birisi bir kişinin rızkını temin etmek noktasında çekmiş olduğu güçlük ve meşakkatlerdir. Bir bakarsınız ki bazı rahatsızlıklarınız, bazı hastalıklarınız vardır ki siz rızkınızı temin etmek noktasında göstermiş olduğunuz mücadele biiznillahirrahman sizin dermanınız olur. Ramazan ve helal ilişkisi noktasında biz başka bir şey daha öğreniyoruz. Allah Resulü Efendimizin aziz talebesi Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz diyor ki sizler sakın herhangi bir durumla alakalı beni ilgilendirmez, bana ne demeyiniz. Çünkü içinizden beni ilgilendirmez, bana ne diyen birisinin ortaya çıkması fitne ve nifakın başlangıcıdır. Ramazan'da biz başka bir şeyi görüyoruz helalle ilişki bağlamında. Siz benim için zimmetlisiniz peygamberin hadisi şerifinde beyan ettiği gibi. Ben sizin için hakeza. Biz birbirimizden mesulüz. Birbirimizin her halinden mesulüz. Mübarek dinimiz İslam, içinde üretimin olmamış olduğu bir hayata asla cevaz göstermez, asla rıza göstermez. Hazreti Ömer Efendimiz bir gün Mescid-i Nebevi'den içeriye girer, bakar ki orada Kur'an hafızları oturmuşlar, bir köşede derslerini tekrar etmektedirler. Bugün için ne kadar hoş, ne kadar insanın gönlüne cuşu huruş veren, ne kadar saadet veren bir şey. Ama adaletin kapısı, fitne ve nifakla Müslümanların arasında dev, demir bir kapı olan Hazreti Ömer, onlara bir ikaz yapmak zorunda kendini hisseder. Onlara yaklaşır ve der ki, ey kurralar topluluğu, ey kurralar topluluğu, yol artık belli olmuştur.
Rızkınızı temin etmek için bizatihi kendiniz çalışın. Ve sakın kendinizi insanlardan bir şey istemek, bir şey beklemek pozisyonuna düşürmeyin. Ramazan ile alakalı o helal lokma keyfiyetinde en çok aklıma gelen Hazreti Ali Efendimizin örnekliğidir. O Ramazan'ın içinde bakıyorsunuz Hazreti Ali kerramallahu veche bir inşaat ustası, bir inşaat işçisi. Hazreti Ali kerramallahu veche, çok özür dileyerek söylüyorum, bugünkü kardeşlerim de zannediyorum beni anlayacaklardır. Taşımacılık yapan, eski anlamıyla beraber bir hamal. Hazreti Ali kerramallahu veche toprağa kazmak suretiyle kuyular açan, oradan çıkan suyu bir şekilde satmak durumunda olan bir insan. Ve bakıyorsunuz Hazreti Ali kerramallahu veche Ramazan'da çalışıyor. Ramazan'da pek yorulduğunu, Ramazan'da pek susadığını, orucun kendisini bazen pek rahatsız ettiğini söylüyor. Ama hemen arkasından diyor ki, ben ne kadar yorulacak olursam olayım, Fatıma'nın gözlerine baktığım zaman bütün yorgunluğum ortadan kalkıverirdi. Öyle bir şeydir ki bu. Bizler çalışmak, pek çok çalışmak zorundayız. Bunun bahanesi, bunun mazereti yok. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz için diyorlar ki, Ebu Bekir Kureyş'in en çok ticaret yapanıydı. Bakıyorsunuz Hazreti Ebu Bekir Efendimiz devamlı ticaret halinde. Sad bin Müseyyep, tabiinin büyük imamlarından şöyle diyor. Resulullah'ın sahabeleri Bizans ile ticaret yapıyorlardı. Resulullah'ın sahabeleri Çin ile, Hindistan ile ticaret yapıyorlardı. Ticaret yapmak, üretmek, bunu pazara arz etmek bir Müslümanın olmazsa olmaz vazifesi. Bundan vazgeçmek gibi bir durumun yok. Ama ben ticaret yaptım, kaybettim. Ama ben ticaret yaptım, zarar ettim. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ya, olur ha, bir ticareti yaptınız. 3 defa zarar ettiniz. Hemen başka bir ticarete geçiniz. Ama üretmeden olmaz. Ama ortaya bir artı değer koymadan olmaz. Ama bir Müslüman tüfeyli, bir Müslüman asalak olamaz. Zamanın büyük aliminin demiş olduğu gibi bir Müslüman asla memur zihniyetiyle yaşamaya tahammül edemez. Yine bu keyfiyetle beraber baktığınız zaman Sad bin Müseyyeb radıyallahu anh Efendimiz der ki, içinizden birisi baktı ki bir bölgede ticaret yapıyor ve muvaffak olamıyor. O halde başka beldelere açılsın, başka beldelerde ticaret etsin.
Ramazan bize aynı zamanda üretimin de formülünü veren bir mübarek aydır. Allah Resulü Efendimiz bir hadis-i şerifte diyor ki, kim elinin emeğini kullanmak suretiyle çalışacak ve bu şekilde kazanacak olursa onun hayatı da güzel olur, onun ölümü de güzel olur. Rabbimiz inşallah bu Ramazan'ı hakkımızda Selman-ı Farisi'yi tarif ederken sahabe-i kiram efendilerimiz diyorlar ki Selman kazanırdı, Selman elinin emeğini kendisi yerdi. Birçok sahabe efendimiz Hazreti Resulullah Efendimizin bir insanın yiyebileceği rızıkların en helali, en güzeli, kendi elinin emeğiyle kazanmış olduğu rızıktır. Ki Allah'ın peygamberi Davud aleyhisselam da bu şekilde yaşar, bu şekilde yerdi ihbarındaki o hakikate uymuştur. Sahabe efendilerimiz hiç durmadan üretmişler, ürettiklerini paylaşmışlar, ürettiklerini muhtaç olana ulaştırmışlardır. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Müminun suresinde bahsederken müminlerden onlar zekat verebilmek için çalışırlar buyurmakta. Rabbimiz Ramazan'ı hem bu keyfiyet ile helal ile aramızda gelişecek seviyeli, sürdürülebilir bir ilişkinin başlamasına, var olan ilişkilerin devamına vesile kılsın inşallah. Duamız ve niyazımız odur ki şu anda bakıyorsunuz dünyada 147 tane büyük firma var. Bu 147 tane büyük firmanın bütün hesaplarını yaklaşık 50 tane Dünya Bankası idare etmekte. Ve maalesef bunların arasında Müslümanlar yok. İnşallah ümit ediyoruz ki bir dahaki seneye kadar Müslümanların kendi ticaretlerini yapabilecekleri, Müslümanların Medine Çarşısı gibi model çalışmalar ortaya koyabilecekleri pazarları Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Medine'nin çarşısında dolaşmaya, Medine'nin çarşısını konuşup tefekkür etmeye devam edeceğiz. Ama önce bir mim koyuyoruz. Kısa bir fasıla, sonra yine buradayız inşallah.